Herkese merhaba. Bugün çok değerli bir meslektaşım Sayın Profesör Doktor Hasan Fevzi Batırel hocamızla birlikteyiz. Myasthenia gravis ve timus hastalıklarını, timus bezi hastalıklarını ve ameliyatlarını birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz Hasan Hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Kıymetli meslektaşım Özlem Hanım'la birlikte olmaktan ben de çok mutluyum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Hasan Hocam'la bizim ortak hastalarımız var ama ortak bir ilgi alanımız da var. İzninizle önce ondan çok kısa bir bahsetmek istiyorum hocam.
Olur.
Evet, biz miyasteni ile ilgili hastalarımızla ilgili konuşurken yaklaşık bir yıl önceymiş hocam, kitabın imzalanma tarihine baktığımda Şubat 2023'müş. Fark ettik ki ikimiz de yazmak konusunda hocam daha önce başlamış ama istekli, hobi edinmiş gibiyiz. İlgi alanımıza giriyor. Böyle bir ortak bir ilgi alanımız da olmuştu. Sonra hocam bana kitabını İki Nefes Arasında'yı imzalayarak hediye etti. Çok keyifli bir kitap.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Etkilendiğim üç ana nokta var. Kitabı da siz üçe ayırarak zaten yazdığınızı bahsetmişsiniz. Çok kısa ondan bahsetmek istiyorum. Bence çok önemli. İlk bölüm hasta hikayelerinden oluşuyor. Biz her hastada yeni bir şeyler öğreniyoruz gerçekten ve bir sonraki hastaya aslında tecrübe olarak, tecrübelerimiz olarak yansıyor bence. Bazen böyle hüzünlü, bazen komik anılarla dolu bir hasta hikayeleri bölümü var. İkinci bölüm beni bence daha çok etkiledi.
Estağfurullah.
Hekimlik ruhunu anlatan bir hekimin nasıl olması gerektiğini, nasıl davranması, nasıl konuşması gerektiğini anlatan bir bölüm. Üçüncü bölüm ise hocamın asıl uğraşım, hayatımın uğraşısı dediği akciğerleri anlatan bölüm. Çok keyifli bir kitaptı.
Sağ olun.
Bu kitap konuşması nasıl başladı hocamla aramızda? Ben ona dedim ki hocam ben miyasteni ile ilgili bir kitap yazıyorum şu anda dedim. <laughs> Basım aşamasında editoryal süreçte gidip geliyor dedim. Hocam çok yakında basılacak bu arada inşallah.
Hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Keyifle hep okuyacağız ve özellikle tabii ilgisi olan kişilerin bence muhakkak faydalanması gereken çok kapsamlı, çok büyük emek verdiğiniz bir şey. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun şimdiden.
Sizin de değerli görüşleriniz ve katkılarınız oldu. Kitapta da ben de çok teşekkür ederim. İnşallah basılınca da ben imzalayarak size hediye edeceğim.
Büyük bir şeref diyorum. Çok sağ olun.
Sizin kitapla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Ya şöyle, bence biz meslek olarak doktorluk mesleği veya hekimlik mesleği herhalde dünyadaki insan ilişkisi bu kadar yoğun olan çok az sayıda meslekten biri işte. Belki emniyet mensupları vardır, adliye mensupları vardır ama bizdeki süreç biraz daha farklı çünkü insanlar hayatlarının çok zor bir döneminde bize başvuruyorlar. Özellikle sizin nörolojide de hasta inme geçiriyor veya işte myasteni gibi hayat boyu çekebileceği bir hastalığa yakalanıyor ve bir çare dolayısıyla size başvuruyorlar. O nedenle Hekimlerin hasta günlük yaşamlarında karşılaştıkları olaylar öyle pek vakayı adi eski tabirle olacak şekilde değil. Yani her hasta kendine ait bir hikayeye sahip, her hasta kendine ait bir takım sosyal koşulları var, ailevi koşulları var. Dolayısıyla bir hekim olarak da karar verirken böyle işte guideline dediğimiz rehber açıp sana şu sana bu şeklinde veya ilaç prospektüsündeki gibi şu kadar verin buna bu kadar verin şeklinde hareket etmek doğru olmuyor yani.
Evet.
Edilebilir mi? Edilebilir. Eden hekim arkadaşlarımız da var mı? Var ama bence hastaları kıymet vermek demek oluyor. Onlara özel davranmak, yani onlara özel bir tedavi seçmek ve o tedaviyi takip etmek o kişiye kıymet vermek oluyor. Önemli olduğunu düşünüyorum.
Hocam zaten ilk bölümde başlık hastalık yok hasta vardır.
<laughs> Evet.
<laughs> Benim de çok sevdiğim bir motto aslında bu. Miyasteni için de çok uygun olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Her hastaya hastaya özel yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta biz aslında kitabın adı İki Nefes Arasında çok güzel bence bu iki nefes arasında. Çünkü bu bir eşittir hayat, hayatı anlatıyor.
Evet, evet.
Bizler de hekim olarak hastalarımız için en doğru kararı vermek, onların hayat kalitesini en iyi hale getirmek için aslında kendi hayatımızı adıyoruz bir anlamda.
Doğru.
O yüzden isim de çok anlamlı gerçekten.
Teşekkür ederim.